İnanmıyorum sana Sebastian. O kızla evlenemezsin. Matilda yıkılır.
Biliyorum Esmeralda, biliyorum. Ama hayat bazen önemli kararları almayı gerektiriyor.
Ama neden Sebastian? Neden önemli kararları hep sen alıyorsun?
Çünkü ben önemli kararlar almak için yaratılmışım. Hafiz-i Sultan, tan, tan.
Ne oluyor lan?
Boşu boşuna radyoyu kulağın götürme. Sen benim ne dediğimi gayet iyi duyuyorsun. Yon, yon.
Tövbe bismillah. Tövbe.
Şimdi o elindeki radyoyu yavaş yere bırak bakayım. Bırak. Ve ellerini öne uzat. Daha da uzat. Ha, bekle. Ha. O tontiş ellerini uzat da Süleyman'ın öpüversin mi yok? Ana. <laughs> Niye o, korktun mu kız? Sen beni kafaya alırken iyiydi değil mi?
Lan Süleman. Sen benim kalbime indireceksin lan. Su ver buradan. Tezim su ver.
Veren veren anam benim. Suyunu veri veren.
Oh.
Ana vallahi sen de lafı geldi mi? Ben Anadolu kadınıyım, gözü karı kadınım diyorum da <laughs> bayağı korkak çıktın ha.
Beni bak lan. Süleman. Sen nasıl yaptın o işi? O da hayallerin ötesi vadın. Sen nasıl girdin araya lan?
Bundan radyo vericisi.
Niye o?
Bizim Topoğlu'nun elektrik dükkanı yok mu? Oradan aldım. Bozuk bir tane varmış da ben hemen tamir ediverdim. Nasıl olmuş ana?
Bak bir de soruyor iyi olmuş mu diye. Lan sen benim yüreğimi indirecektin ya. Ben bir kalpten gitseydim. Sen bulurdun ananı.
Ya benim anama hiçbir şey olmaz be. Kapı gibidir o kapı. Bir öpem.
Yürü git. Yürü. Beni bak.
He?
Anana bir kere doğru söyle lan. Ne yapacaksın ona? Yine ne işler çeviriyorsunuz oğlum siz?
Sen karışma. İşimiz var. Radyo kuracağız biz ana. Çok hayırlı bir iş için radyo kuracağız. Ben gidiyorum kadın, kadın, kadın.
Bağırma lan. Bağırma kulağımın dibinde lan.
Vallahi giderim bak, bak.
Yürü. Bayırın gevşen kafanı şu bardağa geçireceksin ha. Tövbe tövbe.
Benim tepemin tasını attırma kadın, kadın, kadın.
El deli hasret biz akıllıya.